Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Litmatch uygulamasında hesap silme işlemini anlatacağım. Öncelerde hesap silme yoktu fakat şimdi bu özellik yeni geldi. Yaklaşık 2 ay oldu. Eğer bilmeyenleriniz varsa diye bu videoyu sizler için çektim. Litmatch uygulamasına girdikten sonra sağ tarafta bene basıyorsunuz. Daha sonra üst tarafta ayarlar seçeneğine basıyorsunuz. Buradan hesabı kapat seçeneğine bastıktan sonra karşımıza bir ekran geliyor. Sanırım ekran kaydı aldığım için birazcık yavaşladı. Buradaki seçeneklerin hepsini işaretliyorsunuz. Okumanıza dahi gerek yoktur. Siz bu seçeneği yaptıktan sonra 7 gün içerisinde hesabınız silinecek. 7 gün içerisinde olur ki karar değişirseniz tekrar açabilmeniz için size bir 7 günlük süre vermiş. Burada onaylaya bastıktan sonra otomatik olarak hesabınız kapanmaktadır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.